Cenab-ı Hak'ta sonsuzluk kavramı var. Sonsuz. Sonsuzluk özelliği olduğu için Cenab-ı Hakk'ın her özelliği, her esması, her sıfatı sonsuzdur. İlim noktasında sonsuz bir ilim var. Nereden biliyoruz? Kainattaki tecelliyatından biliyoruz. Bir yarattığını bir daha yaratmıyor. Bir ressama sormuşlar en fazla kaç tane insan resmi çizebilirsin? üç bin demiş. beş yüzden sonra aynı. Çünkü sonsuz bir ilmi yok. Çünkü onda sonsuzluk yok. Bir marangoz en fazla yüz tane farklı masa çizebilir. Ondan sonrası aynıdır, taklittir. Bir ağaçtan bir yaprak koparalım. Bırakın başka ağaçları da o ağaçta ikincisi yok. Saçımızdan bir tel koparalım. Bırakın başka başları da kendi başımızda ikincisi yok. Parmak izi, hakeza, kar taneleri, her alanda, her sahada, her noktada Allah taklitten münezzeh. Niye? Sonsuz bir ilmi var. Proje bitmiyor ki. Proje bitmediği için de taklide gitmiyor. Bir yarattığını bir daha yaratmıyor. Buradan Cenab-ı Hakk'ın sonsuzluğunu anladık. Sonsuz bir Allah. İlmine sirayet etmiş sonsuz bir alim. Peki sonsuzluk onun zatında varsa, ilminde varsa bütün esma ve hüsnasında da sonsuzluk vardır. Sonsuz kadir, sonsuz hakim, sonsuz rahim, sonsuz kerim, sonsuz rahim ve kerim. Bak bu iki ismin üzerinde gideceğiz. Sonsuz kerim ikram ediyor, sonsuz rahim, sonsuz bir şefkat ve merhameti var. Elbette ki tecelliyatı, cilvesi de ne olması lazım? Sonsuz olması lazım. Ama bu hayat sonlu, bu hayat fani. Demek ki öldükten sonra sonsuz bir hayat var. Orada sonsuz keremiyle, sonsuz rahmetiyle bizi memnun edecek inşallah. Öyle bir Rahman, öyle bir yerde, öyle has kullarına, öyle ziyafetler hazırlamış ki ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiştir. Amenna.